Selam. Merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldin. A S M R İdiller'a hoş geldin. Bugün e, geçen böyle bir Taylor Swift'in e, All Too Well e, klip kısa filmine random bir video çekmiştim, yorum videosu. Bugün de e, bir K-drama ya inanılmaz yükseldim. Ona <laughs> yorum videosu çekmek istiyordum. Derken dedim ki yani genel, yıllardır genel olarak e, K-drama izliyorum. K-drama'dan kastım Kore draması, Kore dizileri. Neden böyle bir öneri videosu çekmeyeyim? Genel olarak e, izlediğim ve ama bu arada e, daha çok romantik <laughs> romantik Kore dramaları öneri videosu, yani böyle yani Squid, Squid Game gibi şeyler yok listemde. <laughs> Onu söyleyeyim. Romantik böyle tatlış, klişe, klişe e, diziler var genelde. <laughs> Umarım yani izlersiniz, izlemişsinizdir. İzlerseniz de yazın. Ben yorumları sık sık okuyorum. Cevap da veriyorum zaten. Altında yorumlaşarak konuşuruz. O zaman geçen izlediğim dizi Netflix'te Hometown Cha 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 diye bir dizi. Zaten Kim Son-ho'yu ben bayağı beğeniyorum. Başroldeki adam çok yakışıklı bence. Ee, bekliyordum. Zaten hafta hafta yayınladılar diziyi. Dedim ki hepsi gelmeden hayatta izlemem. Nitekim çok mantıklı bir şey yapmışım. Kore'de de bayağı reyting rekorları kırmıştı. Yüksek reytingler almıştı. Shin Mina var kadın oyuncu olarak da, o da bayağı böyle hani Kore'nin eski, eski de denmez de yani kadın otuz beşlerindedir maksimum. Old school bilindik oyuncusu. Ee, Kim Son-ho yeni yeni popüler oluyor ama o da aynı yaş e, civarında kadınla. Neyse yani eğer böyle gerginlik free, drama free, hani böyle izleyeceksiniz ve mutlu olacaksınız gibi bir dizi isterseniz bu size göre. <laughs> Yani Böyle izlerken hep mutlu oldum. Çok tatlıydı. Ya çok şekerdi. Hatta anneme izletmeye çalıştım. İlk bölümünü tekrar izledim. Şimdi pazar günü tekrar <laughs> izleyeceğiz. Onunla beraber baştan izlemek istiyorum yani, o kadar. <laughs> Öyle söyleyebilirim size. Çok tatlıydı. Bir dişçi kadın şehir hayatından kopup taşra, kırsal bölgede bir muayenehane açıyor ve oradaki işte bir adamla yaşadıkları maceralar vesaire vesaire. Bu arada son iki bölümde hayvan gibi ağlattı. Hayvan gibi ağlattı. Ama ben şahsen, ben şahsen <laughs> ağlamalı dramaları seviyorum. Ağlamalı dramaları seviyorum. Ben ağlamayı çok seviyorum. Ben bir yengeç burcuyum. Ve bence arada sırada insanın ağlayarak rahatlamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Mesela bazen <laughs> Titanic'i izleyip sırf ağlamak için açıp Titanic izlediğim oldu. Kore dramalarında yüzde doksan ağlatmalı oluyor. Bu dizide de hani bak bu kadar ponçik, mükemmel, enerjik dedim ama son iki bölüm hayvan gibi ağlattı. Ama ben çok ağlak da bir insanım. Neyse. Hometown Cha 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 on üzerinden dokuz buçuk. İkinci önermek istediğim dizi Goblin. Zaten Gong Yoo var başrolde. Hani Gong Yoo idollerimden bir tanesi. Bunu söylemiştim kendimi tanıttığım videolar, videoda Gong Yoo'yu bayağı beğeniyorum. Neyse ya Goblin Goblin'i üç dört kere izledim. Hani bayağı izledim. <laughs> Bir kız Goblin diye bir e, kaç bin senedir falan yaşayan bir ölümsüz. Ne denir ki? Yaratık, yaratık da denmez de işte yani öyle şey gibi Azrail, Goblin, Goblin, melekler hani o civarda aynı katmanda kutsal varlık da diyemeyeceğim. O yüzden hani bir varlık. Goblin'in gelin diye bir şey var. Sadece Goblin'in gelini içindeki bıçağı çekip Goblin'in ölümüne sebep olabilir. Goblin ölmek istiyor çünkü bin senedir ölemiyor. Goblin'in gelini çıkıveriyor.
Ve onunla beraber hani aşık oluyorlar ve ölmek istemiyor haliyle gibi bir hikaye. Çok güzeldi. Yani inanılmaz güzel bir dizi. Kesinlikle öneriyorum. Ağlamaklı mı? Yer yer. <laughs> Tatlı mı? Komedik unsurları var mı? Bolca. Çok çok güzel bir dizi. Kesinlikle öneriyorum. Burada şuraya liste yaptım. <laughs> Oradan bakıyorum arada. Okey. Hotel Del Luna. Bu da Netflix'te var bu arada. I U oynuyor başrolünde. I U'yu ben zaten hani şey K-pop'ta dinlediğim için yani çok seviyorum, her şarkısını dinleyebilirim. Başrolünde de o oynuyor. O da onda da e, I U şey işletiyor, ismini tabi isimlerini hatırlamıyorum karakterlerinde. Bir hayaletler için ve ruhlar için bir otel işletiyor. Oraya gelen ruhları e, hikayesi ve bu işleten kişi ölemiyor bir türlü. Sadece belli bir zaman ölebiliyordu diye hatırlıyorum. Bir sene falan oldu bu arada izlediğim. İşte tam böyle aşık oluyor birisine, o zaman ölmesi gerekiyor gibi bir durum oluyor falan. Yine hayvan gibi ağladığım bir diziydi. Çok keyifli, komedi unsurlar var. Ağlama var. Güzel karakterler. Bir kere inanılmaz güzel giyiniyor. Yani abartı giyiniyor da hani şık şık <laughs> bir karakter. O da güzeldi bayağı. Öneriyorum. Okay. Crash Landing on You. Hep böyle e, Netflix dizilerinden gidiyormuşum gibi <laughs> olmuş. Ancak ha, Goblin mesela Netflix'te yok. Hotel Del Luna var. Bu e, Crash Landing on You da var. O e, Güney Kore'den bir hanımefendi paraşütle atlarken Kuzey Kore iniyor. Ve zaten zengin bir hanım. Kuzey Kore'de de bir askerin evinde asker buluyor onu. Askerin evinde kalmaya başlıyor. Yani onların aşkı, kadının Kuzey Kore'ye e, alışması. Orada çünkü çok farklı. E, güneye dönebilmesi, hani e, imkansız aşk gibi böyle çok çok tatlı bir diziydi. Onu da kesinlikle öneriyorum. Bir kere konusu çok ilginç. Ah, Moon Lovers. Moon Lovers. Ee, yine I U oynuyor başrolünde. Bir hanım bir gün <laughs> bir göle atlıyor ve kendisini eski dönem Kore'de buluyor. İşte ne isimleri hatırlamıyorum, hangi hanedanlık zamanı. Goryeo, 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 neyse. O döneme gidiyordu diye hatırlıyorum şu an. Ee, Orada bir kaç tane, çok fazla yedi prens falan var ve hepsi birbirinden yakışıklı. Yani böyle görsel açıdan <laughs> çok tatmin eden bir diziydi. <laughs> I U da çok güzel zaten. Ee, gidiyor eski krallığa ve orada bir hizmetkar olarak çalışmaya başlıyor. Bir prense aşık oluyor. Vesaire vesaire, orada çektiği acılar özetle. Bu yani bu dizi maksimum ağlatan dizidir bence beni. Yani çok ağladım. Bu dizide hayvanlar, yani çok çok ağladım. <laughs> Ama güzel bir dizi. Aynı şekilde çok ağladığım Descendants of the Sun. Song Joong Ki ile Song Hye-kyo zaten evlendiler, ondan sonra bu dizide tanıştılar, sonra evlendiler, sonra boşandılar. Ee, bu da çok güzel. İşte bir doktor bir e, askeri bölgeye gidiyor. Neresiydi hatırlamıyorum. Oradaki asker işte Song Joong Ki asker, e, Song Hye-kyo doktor. Onların arasındaki aşk vesaire. Çok tatlıydı. Burada da hayvan gibi ağladım. Yani bayağı ağladım bunda da. <laughs> Galiba şey benim iyilik kriterim. Ne kadar ağladım. Bu arada bayağı yazmışım. Bunları biraz hızlı geçeceğim o zaman. Start-up. Burada da e, şey oynuyor Netflix'te bu. Burada da e, Kim Seon-ho oynadığı için biraz da ilgimi çekmişti. Bir de Suzy var. Suzy de çok güzel bir kız. Start-up güzel, keyifli bir diziydi. She Was Pretty. She Was Pretty o kadar komik. <laughs> O kadar komik bir dizi ki yani kesinlikle izlemelisiniz. Zaten yani e, Park So ismi gelmedi de adamın. Park Seo-joon oynuyor yani.
Strong Girl Bong Soon komik, eğlenceli bir dizi. Kill Me Heal Me çok komik, inanılmaz komik. Lütfen izleyin. Yani çok iyi. Çok iyi Kill Me Heal Me. Heal Me. Orada da Park Seo-joon oynuyordu sanırım. Aynen orada da oynuyor. My Love From The Stars yazmışım. Ee, güzel. O da komedi dizisi zaten, hoş bir diziydi. Weightlifting Fairy Kim Bok-joo. Kim Bok-joo çok tatlıydı. Çok ponçik. Komedi dizisi zaten, tam böyle içi ısıtan dizilerden bir tanesi o da. Ee, Itaewon Class. Itaewon Class güzeldi. Yani bir diğer dizilerim kadar vurulmadım. Hani Park Seo-joon olmasına rağmen ama güzeldi. It's Okay Not To Be Okay. Ee, bu da yani manyak bir karakter var zaten, yani başrolde kadın. Hoş, hafif creepy ama güzel bir diziydi. The King Eternal Monarch. Yani güzel. Güzel. Yani adamın adı hala gelmiyor ya. Adamın adı neydi? Bir dakika. Bakacağım. Yani The Kore kişisi yani. Kimdi adamın ismi ya? Ah, Imino. Imino'yu nasıl unuturum ki ben? <laughs> Neyse, Imino oynuyor. Zaten anne dediğim gibi en bilindik Kore oyuncusu falan yani o. O adamın bir de Boys Over Flowers dizisi var. Benim ilk izlediğim Kore dizisi. Yani herkesin ilk başlayacağı dizi o olmalı <laughs> bence. Old school yani. Ne yazmışım başka? V Two Worlds Apart. Güzeldi, bayağı güzeldi yani. Çok değişik bir hikayesi var. Çizgi romandan çıkıp geliyor gerçek dünyaya falan. Hoş bir senaryosu vardı. Güzeldi, beğenmiştim. Fight My Way. Yine Park Seo-joon oynuyor. Ee, çok komedi, hoş bir dizi. Ee, Güzel, öneriyorum. Bir de Why Secretary Kim yazmışım. O biraz hani yine Park Seo-joon olmasına rağmen beni çok ekstrem vurmamıştı. Ne yalan söyleyeyim ama dediğim gibi keyifli vakit geçirmek için gayet güzel yani aşk Dizisi. Old school olarak not almışım. Full House. Full House. Rain ve e, Song Hye-kyo oynuyor yine. Rain'in, hani bu bu arada iki binlerin başında geçiyor sanırım. Ee, Rain'in inanılmaz yakışıklı, Song Hye-kyo'nun çok genç olduğu bir dizi. Ben YouTube'da mı ne bulmuştum ama sanıyorum Netflix'te de var. Kesinlikle izleyin, çok tatlı. Aynı evde yaşamaya başlıyorlar bir süperstarla bir kız. Bir de Coffee Prince yazmışım. Ay yapıştı. O da Gong Yoo'nun yine e, dizisi. Orada inanılmaz yakışıklı Gong Yoo. Bir kız bir e, kafede çalışmaya başlıyor. Erkeklerin sadece çalışabildiği bir kafede erkek kılığına girerek oranın sahibiyle aralarında aşk olmaya başlıyor gibi gibi. Ee, mesela şey yazmışım. The Heirs var. Yine Lee Min-ho'nun. Yani mesela Heirs bana inanılmaz klişe ve sıkıcı gelmişti, ne yalan söyleyeyim. Bayağı hani yine O G Kore draması olarak geçer. Ama ben pek beğenmiyorum açıkçası. Ee, Boys Over Flowers'ı söyledim zaten, o da çok inanılmaz klişe bu arada yani. Bayağı klişe ama keyifli izliyorsun, o da bayağı eski bir dizi zaten. Extraordinary You'yu yazmışım. O da yani böyle e, burası klişe klasmanı bu arada, şunu saydıklarım klişe yani tatlış ama çok böyle harıl harıl izlememiştim yani, boş vakitlerimde açtığım bir diziydi. Bir de The Great Seducer yazmışım. O da şey, Red Velvet'tan Joy oynuyor onda. Güzeldi yani, adam çok yakışıklı. <laughs> Adam bayağı yakışıklı yani, onun için izliyorsun falan, yoksa Joy pek iyi oynamıyor bence. Böylece e, K-drama anlatımımı yapıp içimi de döktüğüme göre artık hepimiz yatabiliriz. Ben de yatayım. Siz de yatın. <laughs> Umarım uykunuz gelmiştir zaten. E, Hometown Cha Cha Cha'yı izlemeyi unutmayın. Bu <laughs> Korean <laughs> benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. <laughs> Yani kendi P R'ımı yapacağıma Hometown Cha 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 P R'ı yapmışımdır yani. Nedir bu? Böyle. Neyse. İyi geceler.